Dijital, dijitalizm ve dijital diktatörlük. Ee, Sayın Erdoğan da iki kere tekrar etti. Dijital faşizm dedi. E, dikkat çekti. Ne demek dijital diktatörlük? Onunla bir başlayalım. Açalım. Ne anlamamız Tabii. gerekiyor? O şekilde e, hızlı hızlı gidelim. Aslında e, dijital diktatörlük belki son 30 yıldır gündemde olan bir mevzu. E, bilgisayar çağının aslında internetin hızla hayatın her alanına girmesiyle birlikte ee, bir, bu dataları, bu bütün dünyanın verilerini elinde tutan e, küresel şirketler var. Bütün bilgisayarların yazılımlarını yapan, işte hem hardware'lerini hem software'lerini satan, bütün bu hizmetleri veren e, tekerleşmiş kartelleşmiş birkaç şirket var. Zaten bir tanesi işte bilinen e, Microsoft e, bilgisinin sahibi olduğu, diğeri de yine Apple onun rakibi olan Amerikan şirketi. Şimdi Çin şirketleri de var bunların rakip olarak gelen ama. Hı hı. Sonuçta yani birkaç e, küresel şirket dünyanın bütün datasını e, hafızasında tutuyor ve ha, e, bedava ücretsiz bunlar yani WhatsApp gibi diğer sosyal medya platformları da dahil edebiliriz bunlara değil mi? Yani bakın şimdi öyle bir enteresan durum var ki e, bu e, teknoloji yaratanlar dünyanın bütün sırlarına vakıflar yani çünkü e, artık sanal çağda dijital çağda her şey bu sistem üzerinden yürüyor. Hı hı. Düşünün ki ülkelerin en gizli mahrem e, toplantıları, kamu yönetimi, devlet yönetiminin gizli toplantıları, bilimsel verilerin akışı, e, silah sanayisi, ilaç sanayisi. E, yani geçmiş yıllarda bakın şimdi 80'li, 70'li yıllarda işte bu eski 007 00, 00, 00, James Bond filmlerini biliriz. E, bir e, istihbarat için, bir casusluk için e, neler yapılırdı bir bilgiye ulaşmak için? Bugün artık bilgisayar başında çok rahat, hiç bu kadar zahmete girmeden dünyanın datasını karşılarında görüyorlar. Ve ülkeler bunu işin garibi aslında e, gönüllü olarak e, bu e, data imparatorluğunun parçası haline gelmiş durumda var. Yani milli yazılımlar şüphesiz var. Türkiye'nin de var. Özellikle savunma sanayisinde, daha bir takım alanlarda milli yazılımlarla yürütülüyor işler. Ama artık öyle bir çağdayız ki siz dijital dünyaya girdiğinizde ne kadar milli yazılım yaparsanız yapın, ne kadar duvarlar arkasında korunursanız korunun, birileri mutlaka bir şekilde size ulaşmanın yollarını bulacaktır. Bununla ilgili çok ilginç geçmiş, geçmiş yıllarda hadiseler yaşandı. Bildiğiniz gibi Edward Snowden adlı bir e, e, Amerikan NSA ajanı hı hı. E, dünyanın datasını e, çıkardı. Arkasından onun filmini falan da yaptılar. E, yine Wikileaks <laughs> sızıntılarını biliyorsunuz. E, e, dünyanın hemen hemen her ülkesiyle ilgili çok mahrem bilgiler Bilgelerle bir anda faş edildi, ortaya döküldü. Yani artık dijital dünya aslında aşağı yukarı 30 yıldır gündemde. E, bütün hızıyla devam ediyor ama... Son bir yılda geçtiğimiz işte Aralık ayında 2019 Aralık ayında ilk defa konuşulan yavaş yavaş pandemi meselesi, koronavirüs meselesiyle beraber Mart-Nisan ayları gibi resmi olarak da pandemi ilan edilmesiyle birlikte artık bambaşka bir düzleme ulaştı dünya. Ya Buradan şunu mu anlamamız lazım? Belki yani veriler bizde, dolayısıyla sizin mahreminiz bizde istediğimizi yapacaksınız. Diktatörlüğü aslında tırnak içerisinde bunu mu anlamamız tabii lazım? Tabii şu, aslında birazdan geleceğiz ona. Yahudi fütürist ve e, tarihçi e, Yuhal Harari, uh -huh. Profesör Harari, e, 2018 Davos konuşmasında uh -huh. bunu çok net bir şekilde anlatıyor. Uh -huh. Şunu söylüyor, bundan sonra artık data'nın krallığı başlıyor diyor. E, bu kendi adına konuşmuyor işte. Uh -huh. e, Birazdan yine bahsederiz. E, Bilgeyesi çok yakın dost olduğunu anlıyoruz Hı. konuşmalarında. Ee, yani bu datanın kralları kimlerse onların adına bir anlamda konuşuyor. Bundan sonra artık ülkelerin sınırlarının çok da bir anlamı yok. Yeni dünyada, yeni kurulacak dünyada, yeni normalde hep moda tabirle aslında datanın krallığı başlıyor. Data diktatörlüğü başlıyor ya da data faşizmi başlıyor. E, bakın bilgi güçtür. Bilgiyi kim elinde tutarsa... Teknolojiyi kim yaratmışsa ve onu kim kontrol ediyorsa güç ondadır. Evet. Bugün siz bilgisayar kullanabilirsiniz ama siz sadece kullanıcısınız. Oradaki bütün verilerin tamamına birileri bir merkezden bir düğmeye basıp ulaşabiliyor ve sizin bütün mahremlerinizi kendi merkezine aktarabiliyor. E şimdi bu, bu aslında bile bile daha destemek. Bütün dünya kaçınılmaz bir şekilde buraya doğru gidiyor. Data krallığına, dijital diktatörlüğe doğru gidiyor. Hararenin veterisini alalım. E, zaten o bir yarım saatlik bir video ama e, birkaç dakikada sizin söylediklerinizin özetlendiği e, görüntüler. E, yönetmenim hazırsa Doktor Harari'nin e, VTR'sini alabilir miyiz? Masters of the planet look like. This will be decided by the people who own the data. Hocam çok dikkat çekici şeyler söyledi. İnsanoğlunun hacklenmesinden bahsediyor. Korkunç. Yani bunların gerçekleşmesi halinde Hı -hı. gerçekten korkunç bir tablo var Yani artık var biz bir de antivirüs falan mı? <laughs> şaka kısmı bu ama İnsanların artık bir e, biyonik bir makine haline geldiği bir dönemden bahsediyor. Bu çok uzak bir şey değil. Bu neyle yapılacak? Eğer insanların siz bir şekilde vücuduna bir e, nanoteknolojik verici Hı -hı. koyabilirseniz bunun yolları var. Yani deri altına e, implant olarak koyabilirsiniz. ...daha da ileri aşaması... ...bu bilgisinde başında olmuş olduğu bir proje var... E, ...ID2020 projesi... E, bunun ...proje ortaklarına bir tanesi Rakıfeler Vakfı... ...bir diğeri Uluslararası Aşı Ortaklığı... ...GAVI... E, ...insanlara aşıyla birlikte... E, ...sağlık hakkında ise... ...kişinin sağlığı hakkında veri alabileceği... ...bir... E, ...nano teknolojik vericiden bahsediliyor... ...yani aşıyla beraber... ...sizin damarlarınızda o e, verici dolaşacak... ...sizin vücudunuz hakkında bir merkeze data aktaracak sürekli. Yani işte kan basıncınızdan tutun. Belki şeker hastalığınız varsa şeker ölçümünüz, aşı takviminiz zamanı gelmişse aşı takvimi hakkında bilgi, ilaç alacaksanız düzenli olarak ilaç hakkında Ama bilgi. Ama bir bakış açısı. Öbür türlü şimdi, bir düğmeye bastığında da indirebilecek o adamı. Şimdi başka türlü şimdi eğer ki tabii şu elektronik dünyanın aslında kuralıdır. Data aktarıyorsanız data alabilirsiniz de. Yani karşılıklı bir iletişim söz konusu. E, bu şu demek, aynı zamanda o kişiye bir e, merkezden bilgisayar gibi data yüklenebilir demektir. Ya da o kişinin e, biyolojik yapısını yapısıyla ilgili bazı müdahaleler söz konusu olabilir. De aynı şekilde. Belki de e, o kişi e, eğer ki sisteme muhalif, zararlı birisi gibi gözüküyorsa onda yine konuşuruz yani bu data krallığının aslında gideceği en son nokta. Bu data köleliğini kabul etmeyen insanların aynı virüs bilgisayar yazılım dilindeki gibi virüs kabul edildiği, istenmeyen kişi kabul edildiği bir sisteme doğru eriliyor mesela. Yani bir dijital diktatörlük kurulacak. İnsanlar o diktatörlüğe e, köle olacak, boyun eğecek, o sistemin parçası haline gelecek. Ama birileri eğer bunu reddederse, hayır ben özgürlüğümü istiyorum, ben e, fıtratım üzerine Allah'ın yarattığı gibi insan olarak kalıp, insan olarak yaşamak istiyorum, biyolojik makine, biyomakine olmak istemiyorum dediğiniz zaman siz virüs olarak algılanacaksınız ve sizinle savaşan ajanlar olacak. O ajanlar dışarı aramayın, onlar artık belki sizin vücudunuzun içinde olacak. Şu tweet'i de kelebekle ortadan alabilir miyiz yönetmenim? Bilges'in tweet'i, Harari övdüğü bir tweet var. Evet. Onu ortadan Hocam siz devam edebilirsiniz. Ortadan kelebekle alabiliriz. Bilges tweet. Şimdi adım adım buraya doğru gidiliyor doğrusu. Bu çok uzak bir ihtimal değil artık. Hı hı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın da son iki konuşmasında data faşizminden bahsetmesi, data diktatörlüğünden bahsetmesi aslında boşuna değil. Hı hı. Burada tabii şu belki e, atlanıyor e, yani şimdi eğer olağanüstü koşullar söz konusuysa orada bir takım prosedürler, prosesler otomatik olarak atlanıyor. Yani şimdi düşünün ki dünya 30 yılda geleceği dijital e, seviyeye bir yılda geldi. Son korona salgınıyla ile birlikte e, bir anda bütün e, hayatımızın her alanına e, dijitalleşme girdi de bunu birileri bir merkezde kontrol ediyor hep söylüyoruz. Ya yani bu sizin elinizde olmayan bir kontrol mekanizması. Bunu birileri kullanacak. Yeri geldiği zaman size karşı, ülkenize karşı, yeri geldiği zaman insanlara karşı bu dataları kullanacaklar. O zaman endişe duymak gerekir. Yani bu kadar hızlı dijitalleşmeden Cumhurbaşkanı'nın da aslında endişe duyduğu endişe duymak gerekir. Ama konu sağlık olunca, insanları ölümle korkutunca bu mesafeler çok hızlı kat edildi. Bakın bunun başında da bu işin aslında bir anlamda e, mimarlığını yapan, e, aslında kendisi bilgisayarcı olduğu halde sağlıkçılığa soyunan Bill Gates var. E, orada arkadaşlar e, tweetini verdiler galiba. E, Bill Gates, e, Yuhal Harari ile bir konuşmasından bahsediyor. Bir mülakat yapmışlar. Kendisine çok saygı duyduğunu, kendisi çok sevdiğini falan söylüyor. E, neden? Çünkü aslında bunlar pastaşıyorlar. Yani e, birisi... E, fikri anlamda belli bir olgunluğa insanlar getirmeye çalışıyor. İşte Yuhal Harari'nin 2018 Davos konuşması çok enteresandır. Bununla ilgili yazmış olduğu kitaplar var. E, sürekli olarak dünya medyasında konuşuyor. İnsanları dijital çağa doğru hazırlıyor Harari. E, bu işin patronu arkasındaki kişi de Bill Gates. Bill Gates'in de arkasında belki daha birileri daha var. Ondan da bahsetmek mümkün. Ama sonuç olarak ya dünya e, pandemi sebebiyle hızla dijital köleliğe doğru, dijital diktatörlüğe doğru gidiyor. E, artık sınırların ortadan kalktığı, bir takım şirketlerin e, bu dataları kontrol eden şirketlerin krallığının başlayacağı bir döneme doğru gidiyoruz. Peki hocam şunu sorayım. Araya gireceğim. Unutmayın lafınızı. Şimdi çok hızlı dedik ya bir senede geldi. 30 yıllık geleceği yere. Bu nasıl bir güçtür ki bütün dünyayı etkisi altına aldı. Ülkeleri, ulus devletlere neredeyse diz çöktürme durumuna getirdi. İşte sen şu kodu kullanacaksın, sen şu aşıyı yaptıracaksın durumuna getirdi. Hani hep yıllardır anlatılan Birçok insan tarafından da ya bu komple teorisi, çok abartıyorlar denilen işte aileler, bu küresel yapı, şeytani yapı, altını doldurabiliriz bir sürü e, kelimeyle. Dolayısıyla bunların gerçek olduğu ortaya çıktı ve bunların gerçekten de dünyayı yönetme anlamında ciddi güç sahibi olduklarını mı anladık biz aslında bu sene? Aslında bu zaten böyleydi, daha görünür olmaya Ama başladı. Ama şey vardı, daha abartıyorsunuz dendi, bu komple ne ailesi, Tabii, daha Stein, kadar işte yok torun seven Tabii. adam diyen e, Tabii. sanatçılar vardı yani. Yani düne kadar küreselciler işte birkaç aile dünyanın datasına, bilgisine sahip, parasına sahip, imkanına sahip falan deyince ya bunlar e, komple teorisi, böyle şeyler e, filmlerde olur falan gibi bir anlayış vardı. Bugün artık hızla bütün dünya anlıyor ki aslında bir akıl var, bir üst akıl da tabir edilen, bana göre şeytani akıl öyle demek daha doğru, bir akıl var dünyayı adım adım bir yere doğru sürüklüyor. Ve aslında bizim pandemiyi sorgulamamızın sebebi de bu. Pandemiyi burada katalizör olarak kullandılar ve 30 yıllık mesafeyi bir yılda katettiler. O zaman bu pandeminin gerçekte ne olduğunu sorgulamak gerekir. Yani ben şunu hiçbir zaman söylemedim. Hiçbir yayında, hiçbir mesajımda pandemi yalan böyle bir şey yok. Falan. Hayır, virüs var. Ama pandemi ilan etmeye gerektirecek boyutta mıdır? Bütün dünyayı esir alacak boyutta mıdır? İnsanları insanları ölümle korkutup Sindirecek, köle haline getirecek boyutta mıdır? Çünkü artık öyle noktaya geldik ki insanlara e, ölüm korkusuyla yaptırılmayacak bir şey yok. Yarın bakın aşı geldiğinde, bu aşı şimdi adım adım geliyor. Türkiye'de Aralık ayında gelecek. Gerçi gelen Çin aşısı, ölü aşı tabir edilen aslında geleneksel aşı ama e, mRNA aşıları da bir taraftan Almanya'dan mesela geliyor, Amerika'dan gelecek belki yarın. Bunlar yeni teknoloji aşıları. Onları da konuşuruz daha ilerleyen dakikalarda. İnsanlar aşının içinde ne olduğunu veya vücudunda ne yapacağını sorgulayacak durumda bile değiller. Çünkü ölüm korkusu var. Bir an önce aşı gelsin, aşı olalım aman ölümden kurtulalım gibi. Yani ben tabii e, Allah'a inancı olan e, insanların bu kadar korkmasını anlayamıyorum. Anlamak mümkün de değil. Neticede ölüm de hayat da Allah'ın elindedir. E, yani birileri bir yerlerde bir takım hesaplar, planlar yapıyordur, yapıyorlar ama nihayetinde onların yaptığı bütün planlarda Allah'ın Büyük plan içerisindedir, onun dışında çıkamazlar, öyle bir güçleri yok. O yüzden hani böyle ölümden korkup da e, kurbanlık koyun gibi kafayı uzatmak da doğrusu yakışmıyor. Ben bunu e, sıradan insanlar belki yapabilir, hani onlar daha fazla korkabilir ama devleti yöneten insanların, e, siyasi otoritelerin, kamu otoritesinin bu noktaya gelmiş olmasını ben doğrusu üzüntü verici olarak görüyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nı burada ayırıyorum. Son bir iki konuşmasında farklı şeyler söyledi. Dilerim umarım devamı gelir. Dilerim umarım Sağlık Bakanlığı'nın nereye doğru gittiğini daha iyi kendisi de gözlem yapar. En azından daha önce domuz gribi meselesinde mesela o zaman zamanı Sağlık Bakanı Recep Akta, yine o da Dünya Sağlık Örgütü'nün yönlendirmesiyle kapkara bir senaryo çizdi kuş gribi oldu bütün tavuklar itlaf edildi falan. Yani domuz gribi oldu aman işte herkes öldük ölüyoruz falan. Yani Cumhurbaşkanı çıktı gayet net bir şekilde o zaman haberler var da görebilirler. Ben Sağlık Bakanı'na katılmıyorum aşı da yaptırmayacağım dedi. Evet. Bu, yani bu, Oraya bu, tavır, doğru bu peki? tavır aslında bir anlamda e, Dünya Sağlık Örgütü'nün kurmuş olduğu o oyun her neydiyse o günün koşullarında onu bozmuş oldu Türkiye'den. Şimdi Cumhurbaşkanı yavaştan konuşmaya tekrar başladı. Ben oraya doğru gider diye umuyorum doğrusu. Hı. Bir yerden sonra yani şunu asla söylemiyorum. Burada yakınları hastanelerde olan insanlar e, onları anlıyoruz. Yani e, gerçekten de e, bu virüs e, risk grubundaki insanları etkiliyor. Yani işte e, belli ki e, hastalığı kronik olanlar, hastalığı olanlar, solunum, belli yaş solunum üzerinde solunum olanlar e, bu insanları etkiliyor. Ama e, yani eğer bu pandemi ilan edilmemiş olsaydı, önceki yıllarda bu insanlar acaba başka bir virüste yine aynı noktaya gelmeyecek miydi? Yani ama bu bu o zaten ortaya çekildi. Bu çok çıkıyor. tartışılan bir şey biliyorsunuz. %4. Yani nokta 8 mi? %2 bile ölüm oranları da ölüm çok değişiklik var. Yok. bir yok. Mers kadar değil. Dünya'da Mersi yok. Dünya Mersi yaşayan bir dünyadan değil. bahsediyoruz. Mers kadar ölüm riski de yok. yok. Sadece bunun yayılma hızı biraz daha fazla. Daha hızlı yayılıyor, daha kolay hasta ediyor ama ölüm oranları çok düşük. Ee, yani e, elbette ya, risk grubundaki insanları korumak lazım. Ama onları korurken bir tarafta da hayatı durdurmamak lazım. Şimdi düşünün ki Türkiye 80 milyon nüfusta, 1-2 milyon risk grubunda insan varsa belki onların korunması, kalan hayatın serbestçe eskisinde eskiden olduğu gibi devam etmesi daha mantıklı olabilir. Bunlar niçin tartışılmıyor? Ben doğrusu bunu anlamıyorum çünkü Dünya Sağlık Örgütü bir tablo, evet. bir şablon koyuyor. O şablona göre Sağlık Bakanlıkları, Türkiye Sağlık Bakanlığı da dahil proje geliştiriyor. Ona göre de sağlık politikası geliştiriyor. Evet. Ee, Şimdi Dünya Sağlık Örgütü neye yönlendiriyor? Israrla aşıya yönlendiriyor. E, Bill Gates konuşmasında şunu söylüyor. Yine var arkadaşlar belki onu verirler. E, i̇nsanlar e, tercihleri, seçenekleri olduğunu zannediyor. Ama seçenekleri yok diyor. Bütün dünyayı aşılayacağız. İnanılmaz Dünya bir, aşılanmadan bir bundan yani. kurtuluş yok diyor. Onu bir sonraki bölümde alacağız. Şimdi. E, Adam açık söylüyor aslında. Açık, açık. Bunu söyleyen adam dönüyor bir başka konuşmasında dünya nüfusunun aslında artık çok fazla olduğunu yüzde 10-15 kadar nüfusun azaltılması gerektiğini söylüyor. Bunun da aşılarla yapılacağını söylüyor. İşte bunu birileri e, onun sözcüsüymüş gibi bana hesap hesaplarına yazıyorlar sosyal medya hesaplarına filan. İşte orada bir hesap kitap yapıyor. Efendim e, sağlıklı hayat olunca daha fazla nüfus artmayacak falan. Saçma sapan bir yorumlar yapıyorlar. Yani adam açıkça nüfus planlamasından bahsediyor. Nüfusu azaltmaktan bahsediyor. Bunun için de aşıları kullanacağından bahsediyor. Bakın e, aslında yine bunun ipuçları var. Yeter ki okumasını bilin. E, Afrika'da Hindistan'da bir takım ülkelerde, fakir ülkelerde yapılan aşı denemelerinde genç kızların kısır kaldığı ortaya çıktı. Yine aşılardan çocukların çok olumsuz etkilendiği ortaya çıktı. Şimdi... Bunları daha detaylı konuşabiliriz ileriye dakikalara. Bunların tek direkt tek ülke ülke raporları var. Ülke bazında bunları tek tek anlatabiliriz. Hı hı. Şimdi bu kadar açık şüpheler varken bu adamın dünyayı aşıya yönlendirmesini ve aşıdan başka... Tabii dünya sağlık örgütü demek aslında bilgi istemek. Bilgi istemek işte arkadaki o bir takım akıllı, bir takım o üst akıllı insanlar demek. Bir avuç aile demek. Şimdi bunların koşar adım dünyayı bir yere doğru sürüklemesi, itmesi adeta... E, sorgulanmıyor, sorgulanması gerekiyor. Benim artık büyük bir patlama da olabilir. Tam tersi, yani bunların sorgulanması anlamında. Çünkü insanlar e, Türkiye'de de biz işte paylaşıyoruz, ediyoruz. Videoların altına geliyor o yorumlar. Ben yaptırmayacağım diyor. Şimdi bu bir şekilde bir patlamaya da neden olabilir. Ya buradan şu çıkmasın. Yani e, aşı aslında e, tabiatta da var olan, Allah'ın yaratmasında içinde de var olan bir teknoloji, bir imkan. Yani siz bakteriler içinde yaşarsanız eğer çok öyle seri hayat yaşamazsanız o bakteri ala ala vücudunuz antikor geliştirir kolay hastalanmazsınız. Yani buna işte bu e, esmer vatandaşların çocukları mesela hı hı. karda, buzda, yalın ayak dolaşırlar kolay kolay hastalanmazlar. Evet. Öteki türlü ama el bebe, gül bebe, e, sarılan çocuklar böyle e, en iyi koşullarda büyüyen çocuklara aslında çok kolay hastalanır. Çünkü steril yaşamak aslında bir yerde mikroplar açık hale gelmek demek. Tıp bunu artık net olarak kanıtlamış durumda. Hı hı. Aşı da aynı şekilde yani yapay olarak laboratuvarda bir virüsün ya da bakterinin e, hastalık yapmayacak kadar zayıflatılmış halinin insana zerk edilmesi bir tıbbi imkan. Bunu reddetmek, aklı inkar etmektir. Ama hangi aşı, nasıl aşı, yani hangi sebeple aşı, bunu sorgulamak lazım. lazım.